Yasaklar ülkesi Türkiye'den selamlar dostlarım. Ne yasaklanacak ne yasaklanacak derken sıradaki hedef Roblox oldu. Bildiğiniz üzere dün bir erişim engeli getirildi. yirmi dört saat geçtiği için kimse şu anda Roblox'a giremiyor. Roblox kısaca nedir? Roblox özgürce oyunlar oynayabileceğimiz bir platformdur. İçerisinde birden fazla oyun olmakla beraber ekstra kıyafetler, petler ve buna benzer şeyler vardır. Ve bu tasarladığınız oyunlar veyahut da kıyafetler tutarsa güzel bir meblağlarda paralar kazanabilirsiniz. Bu bir nevi de gelir kaynağıdır arkadaşlar. Peki yetkililer neden Roblox'a erişim engeli getirdi? Sebepleri çocuklara uygun olmayan oyunların mevcut olduğunu ve cinsel içeriklerin bulunduğunu söyleyerek dün bir erişim engeli getirildi. Bunun üzerine e, X platformunda insanlar ikiye ayrılmış durumda. Kimi taraf yasağın iyi olduğunu, oyun içerisinde cinsel olayların ve konuşmaların olduğunu söylemiş. Kimi taraf da yasağın saçma olduğunu savunmuş. Ya benim şahsi düşüncem bir platformun yasaklanmaması. Tabii ki de bir platformun yasaklanmasından yana değilim. Instagram bile erişim engeli yiyince birçok insanın gelir kapısı yok oldu. Bu gibi sitelerde kötü şeyler oluyorsa devletimiz bu gibi sıkıntıları tespit edip cezalandırabilir. Tabii ki de kolaya kaçarak tüm platforma erişim engeli getirmek bir sorun çözmek demek değildir. Sen ne kadar yasaklarsan yasakla elbet o platforma insanlar bir şekilde girmeye devam edecek ve sorunu çözmekten ziyade sorunu daha illegal yollara sürüklemiş olacaksınız. Tabii ki de bu gibi platformlarda güvenlik açıkları olabilir. Yetkililer report edilen hesaplara dikkat etmiyor olabilir. Yani tınlamıyor olabilirler. Bu gibi durumlarda erişim yasağı getirmek yerine müdahale edip cezasını verebilirsiniz. Ya bu zor bir şey değil. Yani tüm platformu engelleyip birçok insanın zevkini yok etmek veyahut da birçok gelir kalemini birden silmek gibi bir çözüm olmamalı. Yani bir şeye erişim engeli getiriyorsan bunları da düşünmen gerekiyor. Ki devlet eğer bir platformu yasaklamaz ise daha fazla denetim yapması gerekir. Devletimiz de bununla uğraşmak yerine bir anda fişini çekiyor tabii. Her yere erişim engeli getiriyorlar. Niye uğraşsınlar ki? Çünkü bir anda erişim engeli getirip bir anda kapatıp sorunun çözüldüğünü sanıyorlar ve bu durumu destekleyen kesimler de var. Roblox'un tehlikeli olduğunu ve çocuklara zarar verdiğini söylüyorlar. Ona bakılırsa çocuklarınızın başından savmak için verdiğiniz tabletler de veya telefonlar da tehlikeli. Çünkü burası sanal alem. Her türlü şey olabilir. Olacak da. Çocuklarınızın indirdiği her uygulama masum sanıyorsunuz ama değil. Bu gibi durumlarda ebeveynlerin biraz daha bilinçli olup çocuklarını gözetmelerini tavsiye ederim. Bir şeyi hayatımızdan çıkarmak kesinlikle bir çözüm değildir. Bu gibi durumları savunuyorsanız emin olun internetin tamamı ile hayatınızdan çıkması gerekir. Tabii ki bu yasaklar ve erişim engelleri Roblox ile sınırlı kalacağını düşünmüyorum. Fikrinizi sunduğunuz o platformlarda elbet yasak gelecek. Bakalım o yasaklar geldiği zaman hala savunabilecek misiniz? Roblox üzerinden para kazanan oyun geliştiricileri işsiz kalacaklarını ve geçimlerini sağlayamayacaklarını söylüyorlar. Her şeyi yasaklayan bu zihniyet bakalım ne kadar daha halkın bu kadar sıkmaya devam edecek. Arkadaşlar hakkınızı savunun. Hepiniz özgürsünüz. Sizin özgürlüklerinizi tek bir kelimeyle kısıtlamalarına izin vermeyin. Bir şekilde hakkınızı savunun. Çünkü bu yasakçı zihniyet devam ederse Kuzeyde Kore'den farkımız kalmayacak. Dediğim gibi bir şeyleri yasaklamak çözüm değildir. Bugün Roblox'a yasak gelir, yarın X platformuna yasak gelir. Ondan sonraki gün TikTok'a yasak gelir. Senin eğlendiğin ve özgür hissettiğin bütün platformlara yasak gelir. Tek Yasak Roblox'ta kalacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi Steam'e de gelebilir, YouTube'a da gelebilir ve Roblox'a böyle bir erişim engeli geldiyse emin olun Steam'e de gelecek. Yani benim şahsi düşüncem bu yönde. Çünkü Steam'de artı on sekiz oyunlar çok mevcut. Irkçı oyunlar da mevcut. Ondan sonra L G B T destekli birkaç oyunlar da mevcuttu. Herhalde onlar kaldırıldı yanlış değilsem. Görmedim çünkü sonra. Dediğim gibi V R gözlüklerinizi takıp artı on sekiz şeyler oynayabiliyorsunuz. Steam'deki oyunlar Roblox'takilerden daha gerçekçi ve e, online olan böyle artı on sekiz oyunlar da var. Bu yüzden sınırlamanın tek Roblox'ta kalacağını düşünmüyorum. Steam'e de gelecektir. Steam'den sonra diğer birkaç oyun platformlarında daha iyi kısıtlama geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bir şeyi kısıtlamak veyahut da yasaklamak çözüm değildir. Elbet insanlar bir şekilde ona girecek, ona ulaşacak ama illegal yollardan. Şimdi V P N V P N diye e, hepimiz seviniyoruz ama tek sıkıntı şu: devlet V P N'e de erişim engeli getirirse o zaman kimse hiçbir şeye ulaşamayacak. Bu yüzden arkadaşlar gülüp geçtiğimiz şeyler bizim dramımız. Kesinlikle hani bu iyi yapılmış, güzel yapılmış denilecek bir şey değil. Böyle platformların, böyle sistemlerin kesinlikle ülkelerde özgür bir şekilde iş yapmaları gerekiyor. Bu gibi durumlarda her şeyi yasaklayıp kısıtlayarak ülke ekonomisine yük bindirerek çözümler üretemezsiniz. Umalım yetkililer bu aldığı kararlardan vazgeçip tekrardan erişim engellerini kaldırırlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Şimdiden hoşça kalın. Bay bay.